Project Zomboid'de her şeyin, yani salgının nasıl başladığına dair müthiş bir teoriyle karşınızdayım. Bu teorinin temeli haritadaki gizli askeri üsse dayanıyor. Şimdi askeri üssün sadece bir fotoğrafı üzerinden konuşacak olursak burada gördüğünüz gibi iki tane asansör bulunuyor. Ama buraya gidip burayı yağmalayan kişilerin de fark ettiği üzere binanın bir üst katı yok. Yani bu asansörler niçin binaya konmuş? Belli ki aşağı inmek için varlar. Çünkü yukarı çıkamayacağız. Binanın üst katı yok. Bu da aklımıza bir soru işareti getiriyor. Alt katta ne var? Build 42 haberlerinden bildiğimiz üzere de oyunda artık yer seviyesinin altına inebileceğiz. Tabi bunu direkt hani askeri üsse yeni bir yeraltı şey geliyor, laboratuvarı geliyor, sığınağı geliyor olarak anlatmadılar. Hani binalara bodrum katları gelecek gibi bahsettiler. Ama eğer oyunda artık yer seviyesinin altına inebileceksek haritada da buraya bir güncelleme geleceği büyük bir olasılık olarak karşımıza çıkıyor. Bunu söylüyorum çünkü oyun içerisinde bir kaset mevcut. Bu kasette binanın içerisinde gizli bir laboratuvar olabileceğinden bahsediyor. Komplo teorisi saçmalığı adıyla karşımıza çıkan bu kasette burada İngilizce bir şekilde transkriptini görüyorsunuz. Bunu kabaca bir Türkçe çevirecek olursak şunları söylüyor. Hepimiz Amerikan ordusunun bize UFO'lar hakkında yalan söylediğini biliyoruz. Philadelphia olaylarındaki gibi. HAARP projelerini de biliyoruz. Ama burada Kentucky'de Rosewood ormanlarının içinde gizli bir laboratuvar olduğunu biliyor muydunuz? Buraya sadece toprak yollardan ulaşılabiliyor ve bura hakkında bildiklerimiz Muldrow etrafında yaşanan olaylarla sınırlı. Burada çok sayıda besi hayvanlarının ölümü oldu. İçtiğimiz sularda değişik tatlar ortaya çıktı ve son zamanlarda havada garip bir koku olduğunu fark ettik. Peki bu laboratuvarda neler dönüyor? Buraya sabahın köründe giden çalışanlar kimler? Yer altında gizli bir tesis mi var? Yoksa 51. bölgeye giden gizli bir tünel mi var? Burada neler döndüğünü bilmiyoruz. Ordu da bize asla gerçeği söylemeyecek. Kasetin son kısımlarında bahsedilen havada ortaya çıkan kötü kokuların olması Project Zomboid'in hikayesindeki zaman çizgisiyle kıyaslandığında ilk vakaların ortaya çıkmasından birkaç hafta öncesine denk geliyor. Yani bu kaset aslında salgından birkaç hafta önce kaydedilmiş bir kaset. Kaset ve asansör meselesinin dışında da oyunun tutorial kısmına girdiğimizde eğer God mode'a geçip zombileri bir şekilde bizi yemesini engellersek haritayı gezme şansını yakalayabiliyoruz. Burada haritada sağ üst köşeye doğru koştuğumuzda ormanın içinde bizi gözetlemek üzere görevlendirilmiş laboratuvar çalışanlarının zombileşmiş halini görüyoruz. İçeriği daha da incelediğimizde küçük bir bina hemen karşımıza çıkıyor. Çok sayıda monitör var. Bu ekranlardan yola çıkacak olursak burada çok sayıda deney yapılmış. Ekran üzerinden bunlar canlı bir şekilde takip edilmiş. Bunu destekleyen, burada deneylerin döndüğünü destekleyen bir diğer bina ise hemen aşağıdaki patikayı takip ettiğimizde karşımıza bir morg çıkıyor. Burada ortada bir ceset masası, belli ki burada bir otopsi yapılmış ve arkasında da bu cesetleri muhafaza etmek için morgu görüyoruz.
Tüm bunları birleştirdiğimizde de ordunun gizli bir proje yürüttüğü ve bu projenin zamanla kontrolden çıkıp Kentucky merkezinden başlayarak tüm dünyaya yayıldığını söyleyebiliriz. Bunları bir araya getirdiğimizde bana göre aklıma yatan en mantıklı salgın başlangıç teorisi buydu. O yüzden bunları size bahsetmek istedim. Tabii sizin farklı teorileriniz ve bunları destekleyecek kanıtlarınız olabilir. Bunları yorumlarda tartışabiliriz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olarak ve YouTube üzerinden de gerçekten tıklayarak videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.